Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Sessiz oynamıştık. Babamla diğer bölümünü çekeceğim. Onu. Arkadaşlar neden sessiz? Çünkü telif yedi. Aa, telif yemesinden dolayı. Bu arada yeni karakterim. Ta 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 tam dım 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 dım. Artık böyle gezeceğim. <laughs> Etekli etekli. Tek başına bineyim ya. Neden şimdi ikili bineceğim? Ay, yanıma arkadaş gelmişsin. Tek ben oturayım. Hı, biraz atacağım. Gidiyorum. Dıdıtım ve bindim gidiyorum. İlerler. Oley. O yenildi, ben yenilmedim. Ve hızlıca gidiyorum. Hızlandı birazcık. Dikkatli olmamız lazım. Şimdi düşmeden ilerliyoruz. <laughs> İnşallah düşmem. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Hızlandık. Hızlandık, hızlanıyoruz. Hızlanarak <laughs> ilerliyoruz. Biraz daha yavaş. Yavaş. Hem ilerleyeyim. Çünkü düşmemem lazım da. İlerliyorum. <laughs> Şu an tırtırlı bir şekilde. Acaba yolun sonunda ne var? Yolun sonunu merak ediyorum. Yolun sonunu çok merak ediyorum. İnşallah düşmeden ilerleyebilirim bu turda. İlerliyorum. Dönüyorum. 40 hızıyla buralara geçebileceğim mi acaba? Hadi ilerleyelim. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Araba kendi sürüyor. Böyle ilerliyoruz. Ben de o zaman sizle konuşabilirim. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. Böyle tren oyunu. İşte böyle biraz daha hızlanalım. Hızlanmayalım. Yavaşlayalım. Ama bize yaklaşan biri yok. <laughs> İlerliyoruz. Şimdi tıkırtılı tıkırtılı tıkır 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 tıkır. Tamam, ilerleyelim. Çok iyi ilerliyoruz. Hop. Düşmeden. Koş. İlerliyoruz. Hızlı hızlı. Yavaşlayalım.
Düşmeden ilerliyoruz. Sağ sol, sağ sol. Çıkıyoruz üste doğru. Gitgide üste gidiyoruz. Acaba ne var? Bir yer var. Çok güzel. Devam ediyor üste. Acaba en üste çıkınca nasıl hissedeceğim kendimi? <laughs> Tırtıklı bir şekilde devam ediyorum. Şu an çok üstlere geldim. Uçuyorum. <laughs> Üstlere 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 gidiyoruz üstlere. Şimdi biraz daha hızlı olalım. Hızlanalım. Tamam. Yavaş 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 yavaş. Tırtıklı sırtıklı şeyden geçiyoruz. Buradan ilerliyoruz. <laughs> Çok güzel. Buradan böyle dönüyoruz. Çok güzel. Sürüyoruz. Dı dı dı. <laughs> Arabayla gidiyoruz yukarıları. Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Kendimizi uçuruyoruz. Nın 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 nın. Aa, aşağı iniyor. Niye beni aşağı indiriyorsun? Aa, çok güzel. Çok güzel ilerliyorum. Ama nereye gidiyorum şu an ben? Söyler misin onu? Şu an biz nereye doğru ilerliyoruz? Bunun karnına mı? Biraz korkunç diyebilirim. Oyunu bitirdim mi? Buraya çıkacağım. Ta üste doğru. Onu istiyorsun. O çıkarım. <laughs> Çıkarım. Hızlı olmam lazım. Bir kişilik, bir kişilik. Bir kişilik olsun. Sadece ben. <laughs> İlerleyelim. Hemen orayı görmek istiyorum. Hızlıca ilerliyoruz. Ay düştüm. İnşallah en baştan başlayamam. Hadi. Oley. Checkpoint aldım. Şimdi buradan başladım. Bineyim. Hızlanayım. Yavaş yavaş yavaş. 40 hızıyla. 40 hızıyla hızlı hızlı gidiyorum. Hayır. Ay, yine düştüm arabayla. Ama olsun, tekrar aynı yerden doğarım. Hiç hızlı değilim. Hiç hızlı olmayacak bir şekilde. Aa, böyle ilerleyeyim hatta. Hiç hıza basmıyorum. Hıza basmadan ilerliyorum sadece. Hiçbir şeye dokunmuyorum şu an. Arabayı kendi sürüyor. Araba ilerle. Hadi, hadi, hadi. İlerle.
Biraz tırtıklı. Tamam. <laughs> Çok güzel. İlerle ilerle ilerle. Bakıyorum. Tamam, güzel. <laughs> Dönüyorum. Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. İnşallah takılmaz bir yerde düşmem. Takılsa bile düşmem ben. Şu çitlere atlaya atlaya giderim. Hızlı hızlı. Hiç ellemiyorum. Kendisi gidiyor zaten. Evet, hızla ilerliyoruz. <laughs> Çıkıyoruz yukarılara şimdi. Buraya çıkacağız. <gasps> Orada çok güzel. Biraz hızlanalım. <laughs> İnşallah düşme. Düşme, düşme. Hızlı hızlı gidiyoruz. Çok hızlı. Oho, gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ohoho. Hızlı hızlı. Hem de oraya ilk ben uğraşacağım. <laughs> Yukarı doğru çıkıyorum. Çok korkmaya başladım düşeceğim diye. Çok yukarı çıkıyoruz şu an. Yukarı yukarı yukarı. Hızlan. Hızlı hızlı gidiyoruz. Oo, tırtıklı tırtıklı. Buradan ilerliyoruz. Acaba nereye gidiyorum? <laughs> Tırtıklı tırtıklı her yere gidiyoruz. <laughs> Ve altı tekerlekli yerle gidiyorum. Hem de beni nereye kadar götürüyor? Acaba nereye kadar götürecek bu beni? Hadi bakalım. <laughs> Çabuk. Hayır. Arabamı düzeltmem lazım. Yoksa düşeceğim. Araba ilerle. Düştü. Of ya, of ya. Çok kötü. Bu ne? Muz. Banana koydum. Düş. Banana muz koyabilirim. <laughs> Benim muzum var. Banana muz. Merhaba, arkadaş olalım mı? Yok, olmayalım.
Çok güzel, bunlar benim işime yarar. Benim. Tekrar mı? Lütfen. Arkadaş olayım mı? Yok. Ben Türk değilim gibi davranayım. Neden Türk gibi davranayım ki? Lütfen. Ne lütfeni? Niye arkadaş olayım ki seninle? Gidiyorum. İlerle ilerle. Hızlı. O gitsin. Çok güzel. Oyunda bağırıyoruz. Evet, dur. Hı hı. Hayır ya. Yolun ortasında kaldım. <laughs> Düşmem lazım benim. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.